Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bari'il halâiki ecma'in. Baisil enbiyai vel murselin. Sümme salatu ve selam ellezî summiyetis semavati Ahmed ve fil arazine Ebil Kasım Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Öncelikle tüm Ehl-i Beyt dostlarını saygıyla selamlıyorum. Ve yine öncelikle içinde bulunmuş olduğumuz bu mescidi sizlere tanıtmak istiyorum. İzmir Pınarbaşı Esenyayla Ehl-i Beyt Camisi'nde Seyyid Rıza ağamızın misafiriyiz. Burada bulunmamızın sebebi değerli babaları Mir Habib Ağa'nın vefatından dolayı tüm Ege bölgesi cemaatleri ve alimleri olarak burada Hz. Zehra'yı anma programıyla birlikte o merhumun da yadı edildi, zikredildi. Allah gani gani rahmet eylesin. Tüm cedleri olan Ehl-i Beyt aleyhisselamın şefaatine nail eylesin. İnşallah Mir Habib Ağa ile birlikte tüm ölen seyitlerimizi. Evet değerli müminler, burada bana ayrılan bu kısa vakitte seyitlerimizle de irtibat halinde olduğu için Hazreti Fatıma Zehra'dan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Hanım Fatıma Zehra selamullahi aleyha Hazreti Ali aleyhisselama son vasiyetlerinde şöyle buyurdu vefat ederken: Ey Ali, benim selamımı benden sonra gelecek olan evlatlarıma ulaştır. Yani bugün ta günümüze kadar ve kıyamet gününe kadar da gelecek tüm evlatlarına selamını iletmiş oldu. Bu vesileyle de inşallah burada bulunan, bu mescitte bulunan değerli alimimiz Seyyid Rıza Ağa'ya da bu müjdeyi de iletmiş olalım. Değerli müminler, Hz. Fatıma Zehra'nın o mübarek, bereketli hayatına baktığımızda gerçekten de çok büyük ibretler, çok büyük dersler vardır. Dünya hayatından dünya hayatına gelişi, Resulullah'ın vücudunda karar alışı ve tekrar bu dünya hayatındaki o kısacık yaşantısında baktığımızda gerçekten de derslerle doludur, ibretlerle doludur. Bakınız Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Allahu Teala'dan emir geliyor. Ey Resulüm, 40 gün ayrıl ümmetinden, ashabından bir kenarda uzlete çekiliyor. 40 gün ibadetle meşgul oluyor. 40. günün sonunda Cebrail aleyhisselam gelerek cennet meyvesi kendisine yediriyor. Bu cennet meyvesini yedikten sonra o vücudundaki o meyvenin tatlılığını hissettikten sonra Hazreti Hatice annemizin yanına gidiyor. Ve daha sonrasında Hazreti Fatıma Zehra selamullahi aleyha dünyaya geliyor. Hazreti Fatıma'nın dünyaya gelişi gerçekten de o da esrarengizliklerle doludur. Bakınız, dünyaya Hazreti Hatice validemiz buyuruyor ki, ne zaman ki Resulullah'la birlikte oldum, hanım Fatıma Zehra yani kızım Fatıma'yı karnımda hissettim. Ve daha sonrasında doğum anına baktığımızda Hazreti Fatıma Zehra dünyaya geliyor. Geldiğinde ise yani o dünyayı teşrif edeceği an son lehzelerde Hazreti Hatice'ye yardım edecek hiçbir kadın yok. Kimse gelmiyor yanına. Çünkü Resulullah'la evlenmiş olduğu için o ileri gelenler, Medine'nin kadınları Hazreti Hatice'ye karşı bir kin içerisindeler. Niçin bu peygamberle evlendin diye kimse yardıma da gelmiyor. Ama Allah direkt olaya müdahale ediyor. 4 tane cennet hanımını gönderiyor Hazreti Hatice'nin yanına. Onlar da kimlerdir? Hazreti Meryem, Hazreti Asiye, İbrahim Aleyhisselam'ın hanımı Sare ve Musa Aleyhisselam'ın bacısı Gülsüm. Bu 4 hanım Hazreti Fatıma dünyaya geleceği zaman Hazreti Hatice'nin yanında oluyor ve onu mükemmel bir şekilde bu dünya hayatına getiriyorlar. Sonra o nurdan bezekler, o çocukları hani anneler bebekleri ilk doğduğunda nasıl ki bezeklere bezerler, öyle nurdan bezeklere beziyorlar ve güzel kokular sürerek, göz aydınlığı vererek ayrılıyorlar. İşte Hanım Fatıma Zehra'nın dünyaya gelişi de mucizevi bir şekilde. Çünkü 11 imamın annesidir. Yani sıradan bir insan dünyaya gelmiyor değerli müminler. Yani dikkat ettiğimiz zaman böyle öyle bir şahsiyet geliyor ki 11 imamın annesi. Bakınız, lakaplarına şöyle bir kısaca göz atacağımız zaman Ümmül Eymme, imamların annesi. Ümmü Ebiha, babasının annesi. Yani imamlar diyor annemizdir 11 imam. Bir de ondan öte Resulullah diyor annemdir. Resulullah'a annelik yapmıştır, anne olmuştur. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin annesi küçük yaşlardayken vefat etti. Anne sevgisini tadamadı. Anne sevgisini kızı Fatıma Zehra'da hissediyor, tadıyor. Bakınız daha Risaletin ilk yılları Resulullah tebliği, Allah'tan almış olduğu vahyi insanlara anlatıyor, o Mekke müşriklerine.
Bir gün ne yaptılar? Devenin işkembesini namaz kıldığı halde üzerine attılar. Deve işkembesi Resulullah'ın üzerine atılınca gökler adeta bu olaya gazaplandı. Allah gazaplandı. Kimse yaklaşamıyor Resulullah'a. O arada Fatıma Zehra daha küçük bir kız uşağı koşa koşa geldi babasının üzerinden. O deve işkembesini aldı, kenara bıraktı ve babasının üstünü temizledi. Canlar feda olsun sana ya Zehra. İşte bu bir sahne. Yine Uhud Savaşı'na bakıyoruz değerli müminler. Uhud Savaşı'nda da Allah Resulü o hengamede birçok sahabe bırakmış kaçmış. Allah Resulü'nün etrafında 5-6 sahabe, bunların başında Emir el Müminin Ali Aleyhisselam'la birlikte çok yakın sahabelerinden, çok özel sahabelerinden birkaçı kalmış. Diğer hepsi Uhud Dağı'na kaçmışlar. O esnada Resulullah'ın dişi kırılıyor, yanağından kan akıyor. Öyle olunca o yanağındaki kan yavaş yavaş süzülürken kimse bir şey yapamıyor. Yine çaresizlik içerisindeyken Hazreti Fatıma Zehra koşuyor. Bir hasır parçasını yakıp babasının o yanağına bırakarak kanı durduruyor. İşte Ümmü Ebiha dönerek sana canım feda olsun ey babasının annesi Zehra diyerek kızını taltif ediyor, kızını zikrediyor, kızını övgülerle zikrediyor. İşte Hazreti Fatıma Zehra selamullahi aleyha bu özelliklere sahip bir hanım. Risaletle birlikte nübüvvetin savunucusu, nübüvvetten sonra da velayetin savunucusu olmuştur. Bir numaralı velayet savunucusu da yine Hazreti Fatıma Zehra selamullahi aleyhadır. Baktığımızda velayetin şehidesidir. İlk şehit olan bu yolda Hazreti Fatıma Zehra'dır. Yani velayet Resulullah'tan babasıyla birlikte yaşadığı dönemde Risalete yardımcı olmuş. Babası dünyasını değiştirdikten sonra da kocası, eşi olan Emir el-Müminin Ali aleyhisselama yardımcı olmuştur ki velayet yolunda da ilk şehidedir. Yani Ehl-i Beyt yolunun hakkaniyetinin ilk bir numaralı delili Hazreti Fatıma Zehra'dır. Bu yolu açan Hazreti Fatıma Zehra'dır. Yani hiçbir delil olmasa mektebimizin hakkaniyetinde Hazreti Fatıma Zehra yeterlidir. Hazreti Fatıma Zehra kendisini feda ederek ümmetin bırakılan emanetlere ihanet ettiğinin en büyük delili Hazreti Fatıma Zehra'dır. Canlar ona feda olsun. Evet, İkinci olarak dedi ki değerli müminler, velayet yolunda en büyük çabaları göstermiştir. Mescide gelmiştir. Ey sahabeler, ey peygamberin ashabı, daha birkaç günler önce Resulullah'la birlikte Gadir Hum'da Ali'ye tebrik ettiniz. Behhin behhin yeke, behhin behhin leke yebne emirel müminin. Ey emirel müminin, bugün bizim ve bütün müminlerin velisi oldun diye tebrik ettiniz. Şimdi ne oldu da develer gibi gerisin geri kaçıyorsunuz? Bu velayeti niye terk ediyorsunuz diyerek mescitte insanlara nida etmiştir. Hatta Fedek hutbesini okumuştur. O zamanın halifelerine karşı Fedeki hutbeyi Fedekiye diye çok meşhur bir hutbesi vardır Hazreti Fatıma Zehra'nın. Bu hutbenin içeriğine de baktığımızda çok anlamlı, çok siyasi ve gerçekten yolunu tayin etmiş. Yani bütün batıl yolları kenara itmiş eliyle sadece Ali İbni Ebi Talib'in yolundan giderim diyerek ilk velayet şehidesi olduğunu da bu hutbede beyan etmiştir. Evet değerli müminler, Hazreti Fatıma Zehra böyle bir hanımdır. Bakınız İmam Hasan Askeri Aleyhisselam buyuruyor ki, bizler insanlara hüccetiz. Her birimiz bir hüccetiz ama annem Fatıma Zehra bizim hüccetimizdir. Yani bize hüccet olan Fatıma Zehra'dır. İmamlara hüccet. Hüccecel hüccec. Yani imamların, hüccetlerin hücceti Hazreti Fatıma Zehra. Nasıl bir hanım? Eğer Meryem bir İsa doğurduysa o 11 İsa doğurmuştur. 11 İsa'nın annesidir. Kimdir? 11 imamın annesidir. Eğer Meryem oğlu İsa gelip bu kadar insanlığı etkisine alıp bu kadar insanın takipçisi olmasına sebep olmuşsa oğlu Mehdi geldiği zaman bütün alemi kendi takipçisi yapacaktır. Hazreti Mehdi, Hazreti zaten zuhur ettiğinde annem Fatıma'nın intikamını da alacağım. Onu da zikredecek. Kerbela katillerinin intikamını alacağım diye zikretti ve annem Fatıma Zehra'nın intikamını da alacağım diye nida edecek. Kabe'ye sırtını dayadığı zaman. Allah bu günleri görmeyi tüm Ehl-i Beyt dostlarına nasip etsin. Değerli müminler, bakınız. Dedik ki Meryem, Hazreti Meryem bir İsa dünyaya getirdi. Bu kadar dünyada ses yapıyor. Onun için yılbaşılar kutlanıyor. Onun için büyük azametli. Ama Hazreti Fatıma Zehra 11 tane imamın annesidir.
Ki Hazreti Mehdi kıyamet sahnesine yakın zamanda Mescid-i Aksa'ya nazil olduğunda Hazreti İsa ile birlikte o Mescid-i Aksa'ya gelecekler. Hazreti İsa namaz vakti olduğunda Hazreti Mehdi'ye bakacak, Mehdi Hazreti İsa'ya bakacak, buyuracak, sen kıldır namazı, sen peygambersin. Ama Hazreti İsa da diyecek ki yok, sen zamanın imamısın, ben sana tabiyim. Sen öne geç, ben senin arkanda namaz kılacağım. İşte böyle bir imamın annesidir Hazreti Fatıma Zahra ki tüm dünya onun eliyle İslam'a geçecek. Yeryüzünde bir tane kafir, bir tane müşrik, bir tane putperest ve batıl din kalmayacak. Hepsi Resulullah'ın, Ali el Murtaza'nın ve o 11 imamın nakletmiş olduğu tertemiz dine tabi olacaklar. Allah o günleri görmeyi tüm İslam alemine, ümmeti Muhammed'e göstersin inşallah. Evet, Hz. Fatıma Zehra'dan değerli müminler ne kadar bahsetsek, ne kadar zikretsek sanki deryadan, denizden bir damladan almış gibi.